Cumhuriyetimizin 100. Yılında Büyükşehir Belediye'mizin Urfa'mıza kazandırdığı birbirinden kıymetli 100 eserin açılışını birlikte açıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
900 tane aracımız oldu. Kendi sulamamızı kendimiz yapıyoruz. Kendi ilaçlamamızı kendimiz yapıyoruz. Kendi asfaltımızı kendimiz yapıyoruz. Kırsalda yüzlerce aracımız. Fen işlerinde aynı şekilde araçlarımız ve her alanda çiçeğimizi, fidanımızı, yedek parçamızı, gübremizi kendimiz yetiştiriyoruz. Yani güçlü bir Şanlıurfa Belediyesi var. Durmak yok, yola devam.